Benefit benim ekranımda güzel gözüküyor da artık dışarıdan nasıl gö- iğrenç gözüktüğünü bilemem. Ben de renkler uyumlu.
Al. Tamam, sorun değil.
Biraz kaleciye yakındı. Ah be. Tek top. Gol. Ama çok uzak.
İyi, en azından hatasını biliyor adam, o da bir şeydir.
Aldın onu, aldın onu.
Bomboşsun, kaleci geliyor.
Güzel. Güzel.
Arkanda geliyor.
Ah be. Bir şey denedim yapamadım. Çıkarsın oğlum ona be. Oo. Sen de abi. Orada değilim ama olurum yani.
<laughs> Kale boş.
Güzel güzel. Hele harbiden bu. <laughs> Buyurun gol atın demiş.
Kale bende. Solda adam boş. Sağdaki de boş.
Nasıl ya?
Al.
Çok güzel. Abi sen de çok az tıklıyorsun. <laughs> Uzağa atacağın zaman.
Tıklıyorum. Basıyorum.
Ne kadar basarsan o kadar güçlü gidiyor ya.
Doğrudur.
Basılı tutman lazım.
Alışkanlık işte ya.
P E S alışkanlıkları. Hop. Şükür dengimizde bir rakip.
İyi alalım takıma. <laughs>
Ya bizim adam fena değil de karşı takım da mal.
Tuttu.
Pardon. Moral bozmayın.
Aa,
Benim hatam. Bu iş bizde.
bir saliseliğine bıraktım geriye döneyim diye adam şut çekti.
Bunda da Elden Ring'in şeyi var herhalde. Orada da hani çok milisaniyeler falan gecikiyor ya. Adam seni duvardan duvara vuruyor.
<laughs>
Şeyini yapmışlar ya onun. Parodisini çok komik olmuştu ya.
Evet evet. Animasyon çok komik. Çok da bölüm o uzun bir bölüm. Abi sana attı. Gel topu benden al diyor resmen. Ama baba ne yapıyorsun oğlum? Helal lan.
Bu iş bizde. Buraya. Pas ver. Orta yap.
Nasıl o pası kimse vuramadı ya. Vurdun.
On.
Vurdun. Ah.
Benim hatam. Pas ver.
Terste.
Yana oyna. Buraya.
Bak ya. Güzel. Çok riskli bir şey.
Aynen.
Şu açıdan duvardan sektirmesi de çok aslında sağlıklı değil.
Yücel olsa beleş gollerdi. Sağ, sağdaki de boş.
Yücel olsa doğrudan. Fark etmiyor ya bunlar. Çok iyi değiller. Çok iyisin baba. Tamam beni tutmuyor bile. At arkama. Aynen. <laughs>
Sağlı sollu.
Ters yatırmaca. Tamam.
Dur şu Kenrot'u takıma ekleyelim de lavuklarla uğraşmayalım gelirse tabii.
Gelirse gelir.
Bir gol, iki asist. Yani işte.